Rekor kıracağım, 200 yapacağım. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13.
10.000 lira değerindeki dördüncü soruda sıra.
Böyle daha iyi oldu ya. Dikkatim biraz iyi oldu.
İç açılarından biri 130 derece olan bir ikizkenar üçgenin bir diğer iç açısı kaç derece olur?
18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
A 130,
Düz girmiş ama şimdilik.
B 115, C 50, D 25.
Adam düz gidiyor ya.
Üçgenin iç açıları toplamı 180 derece.
Oh, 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 oh.
İkizkenarın iki açısı
Bismillahirrahmanirrahim.
50, 50 bölü 2, 25, D son kararım.
Hop, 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 hop. Bismillahirrahmanirrahim. Hop. Bismillahirrahmanirrahim. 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 La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
20.000 lira değerindeki 5.
Bismillahirrahmanirrahim. Acaba arkadaşlar biz giderken böyle kat kat mı çıkıyoruz bu şeyde?
soruda sıra.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Oh, çok hızlandı, çok hızlandı, çok hızlandı. 100, 100 yaptım. Bismillahirrahmanirrahim. Oh arkadaşlar bu ne? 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 Oh, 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 20, 30, 30, 130. Bu rekoru kimse yapamadı.